Kanser sinsi bir hastalık. Stres, ailede kanser hastası olması, yanlış beslenme, çevre kirliliği bunların en önemli sebeplerinden. Her organın kanseri farklı şikayetlere sebep olabilir. Ancak kanseri şikayete sebep olmadan önce erken evrede vücudumuzda henüz minicik bir nokta halindeyken yakalamak hayat kurtarıcıdır. En iyi savunma kalkanı doğru görüntüleme ile erken tanıdır. Günümüzde modern görüntüleme yöntemlerinden olan 3 Tesla MR cihazı ile tüm vücut difüzyon MR görüntüleme yapılmakta ve kanseri erken evrede yakalamak mümkün olabilmektedir. Kliniğimizde de kendi deneyimimizi teknolojiyle birleştirip en doğru sonuçlar oluşturulabilmekte. Tüm vücut MR görüntülemede asla radyasyon yoktur. Hastalarımız bu konuda da asla endişe etmesinler. Yaklaşık 30-35 dakikanızı ayırdığınızda hayatınızın geri kalan kısmını sağlıklı geçirebilirsiniz.